Bence şu anki Şerif gayet yetersiz. İndirimde değil, bir şey değil oğlum.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Evet. Oğlum ama bir daha gelmeyecek ya. Animasyonları için alıyorum ki ben Arcane'den güzel değil bu zaten.
Nasıl bir daha gelmeyecek ki?
Ya buna benzer animasyonlu bir daha gelmez.
Tamam, gece pazarına gelir belki.
Ya gece pazarına bunun gelmesi çok uzun sürer. Direkt gelmiyor ki yeni çıkan skinler. O yüzden. Aylarca ya hatta yani belki bir yıldan sonra koyarlar gece pazarına. Neden öyle bir şey yapayım ki oğlum?
Hı hı.
Ne bekleyeceğim, bana ne?
Aynen.
Zaten daha da pahalı olur. Yani biliyorum dolar ne kadar.
Hı hı. Hı hı.
Girdin mi? Girmedin. Dur alıyorum o zaman ben skin'i.
Hı hı.
Bekliyorum seni.
Ben oyundayım şu an.
Oyunda değilsin, yalan söyleme.
Yükleme ekranı. Yükleme ekranındayım.
Ha dur alayım. Yüksel. Hangisini takayım? Let's go.
Ne var bilmiyorum ki.
Oğlum hiç oynamadın mı diğer renkleriyle? Ben hepsiyle oynadım amına koyayım. Ben de olmamasına rağmen.
Ya ben hiç dikkat etmedim ki ne var ne yok diye. Bakayım şu an.
Dur hepsini yüksel. <gasps> Bu çok güzel. Neyse benim bir sürü zaten Radianite Point'im var. Hepsini yükselteyim mi?
Anasını sikeyim, hepsi güzel ha.
Vallahi hepsi güzel. Ne mavisiyle bir oynayayım.
Mavisi dediğin stil bir mi? İki mi?
Evet bir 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 ilki.
Biri güzel, biri yap.
Tamam dur şu an şeylerini açıyorum da. Dördüncü level'a kadar. Ne kadar çok Radianite istiyor oğlum.
10 10 10 istiyor. Anasını satayım.
En sonuncu da 15 istiyor.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hepsi 10 istiyor. Manyak.
Oğlum hayır şey. Dördüncü şeye kadar yükseltiyorsun ya. Bekle bir bakayım. 2 saniye. Let's go.
Neyse zaten oynadım biliyorum.
Server'a gel, ben de bakayım biraz.
Atarım oğlum sana şimdi, oyunda oynarsın işte. Gel. Ben niye şey atıyorum ama? Neyse hadi. Hiç şey bu şerifle oynamamışız gibi davranmamız çok özel ama sanki her gün oynamıyoruz.
Yani biliyorsun ben genelde Şerif'i Ghost karşımda sattığım için.
Ama
I shouldn't have to say this because, you know, my vibe, but stay clear of my explosions, okay? My ult's ready.
neredesin? Senin base'e geldim.
Ben de senin base'e geldim.
Ama
Gel gel.
yukarı çık. Uçuyorum. Sesin yakından geliyor. Nerede olduğunu anlamıyorum ama. Yerin altına mı girdin ama? <laughs> Salak. Gel. Ha. Ama
They're going to scatter from my spot.
<laughs> salak.
Super easy to pick off. Here comes the party!
<laughs>
Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Mostly fingers.
Salaksın. <laughs>
Push! Piss! Yeah, my ult's ready.
Tamam hadi gel oyuna girek.
Party!
Okey.
Çık oyundan.
Girek mi?
Hı hı.
Tamam çıkıyorum.
Match found.
Relax. I've already thought of everything.
Adam kopyaladı bildiğin chat'e. Senin çalmana gerek kalmadı. <laughs> Ne diyor lan bu? Ha, gerizekalı. Yeni mi bulmuş gerçekten onu? Gerçekten yeni mi buldun? Ne oldu, ne var? Kapımı niye açıyorsunuz? Lan? Alo.
Efendim? Dur dur, ben şuna bu kurusu atayım da akla geliş açsın amına koyayım. Alo.